Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Sincap'ın Bilgeliği masalını okuyacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben nenemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, uzak diyarlarda yemyeşil ormanın içinde meşe ağacının kavuğunda yaşayan sincap ailesi varmış. Anne ve baba sincap dışında bir de yaramaz ve çok akıllı olan yavru sincap varmış. Bir zamanlar ormanın sınırları içinde kaldığı ülkenin padişahı özel bir iksir hazırlayıp ormanın içinde tütsü yakarak tüm hayvanların konuşmalarını sağlamış. Tüm hayvanlar konuşup düşündükleri her şeyi ifade etmişler. Bu da onların daha güzel ve yaşanılır bir ortamda yaşamalarını sağlamış. Padişah her hafta tüm hayvan gruplarından bir sözcüyü divanına kabul edip sorunlarını dinliyormuş. Böylece ülkedeki huzuru ve mutluluğu sağlayan adil ve iyi kalpli padişah tüm canlıların huzurunu da sağladığı için tüm canlılar tarafından çok seviliyormuş. Gel git zaman hayvanlar o kadar şikayette bulunmuşlar ki padişah ve veziri ne yapacaklarını şaşırmışlar. Padişah vezirle baş başa verip düşünmeye başlamış. Bir çözüm bulamayan padişah kendisi tebdili kıyafet giyerek ormanı teftişe gitmeye karar vermiş. Kendisini ormanın içinde yeşilliklerle kamufle edip hayvan gruplarını tek tek dinlemeye başlamış. Ormanın girişinde papağan ve farklı kuşları dinlemekle başlamış. Ormanın en derin yerindeki solucanlara kadar devam etmiş. Aslında hayvanlar çok mutluymuş. Tek sorunları anlaşma seslerinin değişmesiymiş. Yani birbirlerinin seslerine alışamamışlar. Padişah bunu anlayıp düşünmeye başlamış. Tam da o sırada küçük bir sincap elinde küçük fındıklarla dolu sepetiyle güle eğlence geçmiş. Padişah sincapı o kadar sevimli bulmuş ki takip etmek istemiş. Kamufle bir şekilde sincapı takip eden padişah, sincapın yuvasına giden ağacın altına çalıların arkasına girip saklanmış ve küçük sincapın ailesiyle diyaloğunu dinlemeye başlamış. Küçük sincap babasına, "Hop baba, çok yoruldum. Fındıkları toplarken, daha doğrusu goril amcanın ağacı sallarkenki bağırışı çok rahatsız etti beni" demiş. Eskiden ne güzeldi. Küçük mırıltılarla rica ederdim. O da homurdanarak fındık ağacını silkelerdi ve ben rahatlıkla fındıkları toplardım diyerek fındık sepetini annesine uzatmış.
Babası, bunlar hep padişahın yüzünden. Eskiden tüm hayvanlar kendi doğalarına uygun seslenerek, hareket ederek anlaşırdı. Şimdi ise herkes konuşmayı öğrendiği için sabırsız bir şekilde birbirini dinlemeden, düşünmeden konuşuyor ve karmaşaya sebep oluyor diye sitem etmiş. Sofrada fındıklarını kırıp yemişler. Padişah duyduğu şeye çok şaşırmış. Ağaçlarda tırmanan, daldan dala atlayan sincaplar bile bu durumdan hoşnut değilmiş. Padişah kamufle dal ve yeşilliklerinden sıyrılıp elini meşe ağacının kavuğuna koyup küçük sincapı eline alarak "Dile benden ne dilersen" demiş. Sevimli sincap padişahın herkesi kendi doğasına çevirmesini istemiş. Hayvanlar kendine özgü seslerle anlaşsın, bu şekilde karmaşa olmuyor ve huzurumuz kaçmıyor demiş. Padişah, "Aferin sana akıllı küçük sincap, isteğin olacak" diyerek onu ağaç kavuğuna tekrar bırakmış. Padişah o an karar vermiş. Ülkeye dönüp büyücü başını çağırtmış. Tekrardan iksiri hazırlayıp hayvanların eski haline dönmesini istemiş. Ormanda büyülü tütsü soluyan tüm hayvanlar bir anda eski hallerine dönmüşler. Konuşmadan kendilerine özgü sesler çıkaran hayvanlar huzurlu bir şekilde mutlu mesut yaşamışlar. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar.
Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Keloğlan ile Sincap masalını okuyacağım. Bir zamanlar bir köyde bir kadın ile oğlu Keloğlan yaşarmış. Fakirlikten, açlıktan perişan durumdalarmış. Bazen evde yiyecek hiçbir şey bulunmaz. Oğlu Keloğlan sepeti alır eline, düşermiş ormanın içine. Biraz mantar toplar getirirmiş anasına pişirmesi için. O gün yine sıkıntılı bir günmüş. Hava sisli ve yağmurluymuş. Keloğlan yine ormana gitmiş. Başlamış mantar toplamaya. Biraz da kendi yemiş. Sonra dinlenmek için oturmuş koca bir ağacın altına. Başını kaldırınca bir sincap görmüş. Öylece oturup duruyormuş. Keloğlan'ı görünce birden daldan inmiş sincap ve ağlamaya başlamış. Kucağına almış Keloğlan sincabı. Öpmüş, sevmiş, sakinleştirmeye çalışmış. Aha demiş sincap. Senin gibi bir arkadaş bulamadım şimdiye kadar. Kendisi de dertlenen Keloğlan fakirliğini anlatmış sincaba. Çok acımış sincap onun haline. Gel sana bir iyilik yapayım demiş.
Saatlerce yürümüşler ve sonuçta orman bitmiş. Uzakta kayalıklar görünmüş. Sincap, oraya git. Seni keklikler karşılayacak. Sana üç soru soracaklar. Doğru bilirsen ne kazanacağını görürsün, demiş. Gerçekten de Keloğlan'ı keklikler karşılamış. Kraliçe keklik, sana üç sorumuz var. Bilirsen iki küp altın alacaksın, diye konuşmuş. Sorun, demiş Keloğlan. Bir kiraz ağacını gösteren kraliçe keklik, o ağaçta kaç kiraz var söyle bakalım, diye sormuş. Onu bilmeyecek ne var? Senin altın tüylerinin sayısı kadar. Nereden bildiğini sorunca da say da bak, demiş. Doğru kabul etmişler bu yanıtı. İkinci soru, dünyanın tam ortası neresi biçimindeymiş. Bunu da tam senin ayağını bastığın yer diye yanıtlamış Keloğlan. İnanmıyorsan ölç de bak. Bu da doğru kabul edilmiş. Son soruda ise eline iki tane ceviz alan kraliçe, hangisi daha ağır bil bakalım, demiş. Suya daha fazla batan ceviz daha ağırdır, diye yanıtlamış Keloğlan. Bu da doğru kabul edilince iki küp altın verilmiş kendisine. Koşa koşa evine dönmüş Keloğlan. Altınları anasına teslim edip hemen sincapı aramaya başlamış. Sincapı bulunca onu yine ağlar bulmuş. Ben, demiş sincap, aslında padişahın kızıyım. Fakat bana büyü yapıldı ve bunu onlar yaptı ve ben bu hale geldim. Ona yardımcı olacağını söylemiş Keloğlan. Ancak sincap çok zor, demiş. Kaf Dağı'na gideceksin. Bir ejderhanın olduğu mağaradan zümrüt suyunu alıp getireceksin. Kasabadan keskin bir kılıç alan Keloğlan Kaf Dağı'na varmış. Mağaranın ağzında bekçilik yapan dev yılanları kılıcıyla kesmeye başlamış. Yılanların çıkardığı sesi duyan ejderha mağaradan çıkıp aşağılara doğru inmeye başlamış. Bunu fırsat bilen Keloğlan mağaraya girip zümrüt suyunu getirdiği şişeye doldurmuş. Koşarak sincaba dönen Keloğlan'ı sevinçle karşılamış sincapçık. Zümrüt suyunu içer içmez de dünyalar güzeli bir kız olmuş. Birlikte kızın padişah babasının sarayına gitmişler. Padişah da durumu öğrenince bir deve yükü altın armağan etmiş ona. Anasıyla ömürlerinin sonuna kadar sıkıntısız, mutlu bir yaşam sürdürmüş Keloğlan. Masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar.